Evet. Şimdi gelelim Yalçın Hoca. Bir cumartesi günü seni buraya niye çağırdık? Öncelikle bir kusura bakma diyelim.
Ne demek? Her zaman görevimin başındayım biliyorsunuz.
Yalçın Hoca benim için çok kıymetlisin. Neden dersen bana iyi kazandırıyorsun. Ayrıca senin kontrolündeki sağlık kuruluşlarında da gözüm arkada değil.
Teşekkür ederim. Ama beni bir cumartesi günü bunları söylemek için çağırmadığınıza eminim.
<laughs> Doğru. Beni bilirsin. Ben dobra adamımdır. Tüm bu övgü dolu sözlerime rağmen senin üstünü çizerim hoca. Çünkü mevzu bahis olan benim canım.
Siz canınızı bize değil bir meczuba emanet ettiniz. Bu sözleri ona söyleyin lütfen.
<laughs> Meczupa, ben de tam bunu söyleyecektim. Yapma bunu hoca. Onunla uğraşmayı bırak. Bu adam benim ameliyatımı yapacak. O zamana kadar onu el üstünde tutacağız.
Konuyu sizinle konuştuk. Ameliyatı yapacağını söylediniz, ben de konuyu kapattım.
Öyleyse adamın peşini bırak. Geldi, senin adamlarının Ulu Çınar'da bir şeyler karıştırdığını söyledi.
Bir yanlış anlaşılma olmuş olmalı. Ama bundan sonra daha dikkatli davranacağım.
Bir de istediği her şeyi tedarik edeceksin. O listeyi sana verdik değil mi?
Ekibim ilgileniyor.
Hemen hoca. Onlar hazır, ben biliyorum. Sen istersen o hastane bir gün içerisinde yepyeni olur. İste. Hakan Hoca'yı görmeyeceksin hoca. Onu rahat bırak.